Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft bir sekiz sekizi bitiriyorumun beşinci günündeyiz. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bizim şurada en son bıraktığımız yerin yanında hemen Fortress varmış. Buraya geldim. Bu arada karanlık gene F R Final H D R Color Buffer'ı kullanacağım. Bakın böyle daha iyi oldu. Ya direkt shader'ı kapatabilirim ama. Lan. Hmm, ya da direkt bir süreliğine shader'ı kapatayım ben ya. Hı, daha iyi oldu. Hem spawner. Ama oyun modumuz barışıyla normal alalım. Bir şey diyeceğim. Shader'dan geçince bir garip oluyor ha. Ha, Blaze. Oğlum, ateş direnci iksir falan da yok. Ne yapacağım? Nasıl yapacağım bunu? Şu bana bir vursa gittim bu arada. Oy! Ya Wither iskeletini yaktı. Hmm. Oh. Aa, sandık. Oo, elmas. Altın. Şunu kıralım da. Aa, burada da var. Bayağı iyi. Şunu da kıralım. At şunu. Tamam, burası bir yere varmıyormuş. Hop. Hop. Bir tane daha var. Elmas at zırhı, demir at. Buna gerek yok. Obsidianleri al. Blaze sesi geliyor bir yerden de. Uf.
O ne lan? Zombi pigman sesi de. Korktum ya. Bu arada bu merdivenler normalde içli ama dıştan da kullanabiliyoruz. E oğlum Blaze'ler nerede? Ha orada. Hayır! Oğlum, bir dakika bir dakika bir dakika. Kazmanın canına bakmam lazım. Bir dakika şöyle F üç Y'ye bastım. Oo, bayağı kötü. Sadece de sadece yüz blok kazabilirim. Diğerleri bayağı iyi. Baltayla bir blok kazmışım. Kılıçla da sadece dört kere vurmuşum. Uf, ama yüz şeyi kalmış. Neyse yeni bir tane yapıp e, büyü de basarız. Tamam ya, sıkıntı yok. Hatta bir dakika elmas kazma yaparız, daha iyi olur. Sen hayırdır oğlum? Lan oha, darbe var ya çok uzağa uçuyor o yüzden. Nereye? Oğlum lav var orada ya. Gel şuraya adam. Dövüşelim. Blok var mı? Heh. Gel şuraya. Lan. Yapamadım. Oğlum gel şuraya Blaze. Orada ölecek şimdi vurduğumda. Lan atamıyor ki. Kafana atlardım da şimdi. Ateş direnci iksirim yok. Al işte. Gitti lava. Aa, magma küpü. Haydi aşağı. Buna vur, buna vur. Çıkmadı. Uf. Dur, dur. Hiç blaze çubuğu çıkmıyor ya. Hmm.
Lan çıkmış. Bundan da çıkmadı. Bir dahaki video X P kasacağım, kitaplık falan yapacağım. Daha iyi büyüler basmak için. Ama ben uzaklaşınca çıkıyorlar bu arada. Ben olunca çıkamıyorlar. Çıkma. Yan. Lan hayır. Öleceğim. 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 Yes. İlk Blaze çubuğu. Bun, bundan beş altı tane daha lazım. Aa, merhaba. Lan sen nasıl geçtin oraya? Blaze çubuğunu atıyormuşum değil mi yanlışlıkla? <gasps> Kendim düştüm. Oğlum bu blaze'ler nerede? Geç. Lan. Yes, bir tane daha. Oğlum burada bir tane daha blaze var ha. Lan nereden atıyor bu? Oğlum nereden atıyor bu? Oh! Lan bak gene aynı jumpscare'i yedim. Ya geçen video bir anda iskeletten jumpscare yemiştim. Bu sefer de Blaze'den yedim. Bu sefer çok korkmadım ama sıkıntı yok. Lan buradaymış. Yes, üçüncü. Selamünaleyküm. Bloğum yok ama benim. Üç tane. Oh! Merhabalar. Lan düşürme, düşürme, düşürme. Düşmedi ondan. Hayır.
Abi ben neyim böyle? Bir kalbim kaldı. <laughs> Ama dört tane blaze çubuğumuz var. Çok iyi, çok iyi. Devam, devam, devam. Orada bayağı az canım olsa da ölmeyeceğimi biliyordum. Çünkü oradan atlayınca ölmek çok nadir olurdu. Yani. Selamun aleyküm. Aa, yakma işte ya, yakma. Hayır, burada da var. Öleceğim. Atma. Ne olur atma. Lan hayır. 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 Hayır.